Bakire Meryem'le ilgili olarak altmış altıncı sure El-Tahrim on ikinci ayette şu yazılıdır. Allah bir de iffetini sapasağlam koruyan ve bizim de kendisine ruhumuzdan üflediğimiz Rabbinin kelimelerini ve kitaplarını doğrulayan İmran kızı Meryem'i de inananlara örnek gösterdi. O itaat edenlerdendi. İmran kızı Meryem on dokuzuncu sure yirmi sekizinci ayet, yirmi yedi ve yirmi sekizinci ayet. Kucağında çocuğuyla halkının yanına geldi. Onlar şöyle dediler. Ey Meryem, çok çirkin bir şey yaptın. Ey Harun'un kız kardeşi. Senin baban kötü bir kimse değildi. Annen de iffetsiz değildi.
Hı hı.
Harun'un kız kardeşi Meryem. Ayette böyle diyor. Öyleyse burada anlatılana göre Meryem, İmran'ın kızı ve Harun'un kız kardeşidir. Kur'an'da tarif edilen bu. Ancak Kitab-ı Mukaddes ve tarihsel kayıtlardaki bilgiler biraz farklıdır. Kitab-ı Mukaddes'le tarihsel kayıtlar Hazreti İsa'nın annesi Bakire Meryem'in Yehoyakim'in kızı olduğunu söyler ve gerçek şudur ki Harun'un babası Omram'dır, Omran değil. Bu kişinin Meryem adında bir kızı vardır ve peygamberlerden biridir. Ama bu kişi, bu kişi İsa Mesih'in annesi olan Meryem değildir. Mısır'dan Çıkış kitabının on beşinci bölümünün yirminci ayetinde ve birinci Tarihler kitabının altıncı bölümü üçüncü ayetinde anlatılanlara bakabilirsiniz. Ayrıca bu olay milattan önce bin beş yüz yılında yaşanmış. Omram'ın kızı ve Harun'un kız kardeşi Meryem Hur adında bir adamla evlenir.
Hı hı.
Ve Nadabil ve Abihud adında iki evlat dünyaya getirir.
Yani ikisi arasında uzun bir zaman olduğunu söylüyorsunuz, öyle mi?
Meryem ne Omram'ın kızıdır ne de Musa ile Harun'un kız kardeşi.
Hı hı.
Bu Meryem başka biridir, öteki Meryem başka biri. Tanrı böyle bir, böyle bir hata yapabilir mi?
Evet. Ee, hı hı.
Bu izleyicilerimizin ve İslam alimlerinin huzurunda dikkat çekmek istediğim bir soru işaretidir.